Kayıp Rota, Özgen Biçgin, Eksik Parça Yayınları. Yok olmanın eşiğindeki dünyada bir gemide sıkışıp kalsaydınız ne olurdu? Karadeniz'de bir ticari kuru yük gemisinde gemi adamlarının amaçsız hayatları tuhaf olaylarla radikal bir şekilde yön değiştirir. Dünyanın iklimini ve coğrafyasını alt üst eden astrofiziksel kökenli küresel bir felaket sonrasında rotalarını kaybederler. Uçsuz enginlikte yollarını bulmak, var olma mücadelesine dönüşür. Hep karadan kaçıp denize sığınmış bu adamlar için yeniden karaya ulaşma çabası onları birbirlerine kenetler. Dünyanın kaderinin beklenmedik kasvetli bir çöküşe sürüklenmesini ticari gemilerde çalışan denizcilerin gözünden ele alan Kayıp Rota, kıyamet sonrası bilim kurgu ve spekülatif kurgu türlerini harmanlayan sürükleyici ve şaşırtıcı hikayesiyle okuru kendisine bağlıyor.